Evet, şu anda <clears throat> kafesi Zheto. Bu Kiev kekiydi. Bu Americano. Ben de traditional milkshake aldım. Yani yerel milkshake aldım. Mekan acayip tatlı. Bayıldım gerçekten. Tadına bakacağım şimdi. Bunun içinde şey var. Krokan var. Of ya.
Beğenmedin mi?
Güzel tadım ama krokan seven, evet, krokan seven bir insan değilim ne yazık ki.
Krokanlı. <laughs>
Beğendin mi?
Güzel, hafif bir şey de var böyle. Ne beze. Beze tadı da geliyor birazcık. Bir de Amerikanosunu deneyeceğim çünkü Türkiye'de içtiğim hiçbir Americano'yu beğenemedim şu ana kadar. Ama bunun dışında yurt dışında içtiğim Amerikanolar çok güzel oluyor. Çok daha iyi tabii ki.
Şu anda Olio Pizza'dayız. Otelimizin indirimi var burada. %10 indirimi var. Cadılar Bayramı olduğu için böyle ayrıyeten bir menü yapmışlar. Onun pizzasını deneyeceğiz. Çok ilginç görünüyor. Bilmiyorum nasıl bir şeye bakacağım şimdi. Gerçekten çok heyecanlıyım bu arada. Full ot ama çok güzel tadı.
Hı. Mantar var galiba. Kabak gibi bir şey var içinde. Ben çok beğendim. Güzel. Güzel, bayağı güzel. Şu nasıl bir şey? Ya ben şunu direkt tek başına bir tadına bakacağım ya. Anlamadım ne olduğunu ama güzel. <laughs> Bence güzel. Yiyebilirsiniz.
İlk kez bu kadar tatsız bir <laughs> sıcak çikolata içiyorum. Afrika diye bir kafeye geldik. Mekan aşırı güzel. Yine konsept bir mekan ama şu anda içtiğim sıcak çikolata güzel değil. Ne yazık ki. Ali'cim sen ne düşünüyorsun?
Ben de flat white söyledim. Güzel. Fena değil. Ben de mekanı çok sevdim bu arada. Biraz bulmakta zorlanmıştık ama çok merkezi bir yerde zaten. Bir meydan var burada. Meydanın adını bilmiyorum şimdi. Yazarız. Orada yan yana bir sürü mekan var. Hepsi çok güzel aslında ama biz internette daha önce araştırmıştık. Burayı uygun gördük. Ama yani cozy <laughs> ve keyifli. Öyle tam böyle yorgunluk, günün sonunda yorgunluk kahvesi içmelik tatlı bir yer.
Bir dakika.
Şu anda The Lodge diye bir yerdeyiz. Hem çok açız hem de o kadar güzel görünüyor. Ben şöyle de batırayım.
Buranın şöyle bir özelliği var. Latin alfabeli menüsü yok ama çalışan servis elemanı hanımefendi bize çok yardımcı oldu. İngilizcesi iyi. Burada zor bir <laughs> şey bulmak böyle insan. Değerli biri yani kendisi. İçeride çok şirin bir kedi var. Şuralarda dolanıyor şu anda.
Nasıl?
Midyeciden <laughs> çıktık. Bir tencereyle geldi. Gördünüz zaten şeyleri, midyeleri. Biz biraz açgözlülük yapmışız. Herkes böyle iki kişi gelen herkesin dikkatimizi çekti. Tek tencere yedi. Biz görmemiş gibi iki tencere yedik. Bayağı güzeldi bu arada. Hani gelirseniz mutlaka uğrayın ama şeye göre şu ana kadar diğer yerlerde yediğimiz yerlere göre birazcık daha tuzluydu.
Çok tuzluydu aslında yani.
Çok tuzluydu yani kaç 3 yani neredeyse 3-4 katı para verdik normalde iki kişi şu ana kadar yediğimiz diğer yerlere göre.
O paraya bir gece bir dairede kalırsınız işte. Evet.
Evet, şimdi Cannoli'deyiz. Italian cheesecake söyledik. Ben latte söyledim. Hümeyra sıcak çikolata söyledi ve şu anda Italian cheesecake'i deniyorum.
Başarılı. Şeyi çok sevdim. Aşırı tatlı değil. O çok hoşuma gitti. Bayağı iyi. Sen denemeyeceksin mi hayatım? Hı? Peki.
Çorbanın içinde bir ben yokum galiba. Legend diye bir yerdeyiz. Orta çağa giriş yaptık bu sefer de. <laughs> Bir tane çorba aldım da çorbanın adını unuttum şu anda. Zaten upuzun bir adı var buradaki yemeklerin. Ben anlamadım niye öyle. Ya aslında ezogelin çorbasına benziyor da içinde hem kemik var hem havuç var. <laughs> Bir sürü şey var. İçinde bir ben yokum. <laughs> Neyse. Benim mideme girince artık benle bütünleşmiş oluyorlar. Mantıken benle beraber olmuş oluyorlar. Yani ben de var olmuş oluyorum. <laughs> Öyle yani.
Güzel mi?
Aynen, tadı çok güzel ama dediğim gibi ezogelin çorbası gibi.
Evet. Hayatımda ilk defa tavşan eti yiyeceğim. Çok heyecanlıyım. Şöyle elması var. Sanırım tavşan olan bu. Merak ediyorum. Biraz tavuğa benziyor tavşanın tadı. Güzel ama. Ben çok beğendim. Burada her şey çok güzel gerçekten. Atmosfere uygun müzik.
Bir Venedik diye bir şeydeyiz, kafedeyiz. Ali New York kahvaltı söyledi. Ben de Irish kahvaltı söyledim. Anne kahvaltısı daha güzel. Onun kahvaltısını kıskandım. Sürekli onun patatesinden götürüyorum. Çünkü onun kahvaltısı daha güzel. Yani ona daha çok hitap ediyorum. Güzel ya. Burada dünyanın bir sürü yerinden kahvaltı çeşitleri var. New York vardı. İşte Alman kahvaltısı vardı. Başka ne vardı hatırlamıyorum.
İngiliz.
İngiliz vardı.
Bayağı farklı farklı kahvaltı çeşitleri var.
Aynen, Ukrayna kahvaltısı da var da artık birkaç gündür zaten Ukrayna'da olduğumuz için son gün de Ukrayna kahvaltısı yapmayalım dedik.